Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3+2 satranç oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. E4 ile başlayalım oyunumuza. Bu D6 Pirc savunması oluyordu galiba. Enteresan bir ismi var. Hiç oynamadım daha önce siyahlarla. Modern savunma diye de geçiyor. Taşlarımızı geliştirelim mi? Her zaman olduğu gibi. Şimdi fil B3'e çekmeyi düşündüm aslında ama B4'ten sonra atı kovalıyor. At kaçınca bu piyon boşta kalıyor. O yüzden fili D3'e çekmek zorunlu gibi. A4, B4, at E2. Bu piyonu alması iyi değil. Alırsa çünkü bu piyon zayıflamış oluyor. Hem de bu piyon yalnız kalmış olacak falan filan. O yüzden istediğim gibi yaptı. Peki at A2 oynasak? Yok. Çok uzun bir yol. Hiç gerek yok böyle şeylere. E5 sürmek isteyebilir ilerleyen zamanlarda. O E5 sürmeden ben E5 sürsem. Aldı. Aldım. Atı istedim. At H5 gitti. Fil D2 çektim. Peki oynayalım bunu. Çok kötü bir hamle sayılmaz. Şu an konumumdan memnunum. Herhangi bir zayıflığım yok diye düşünüyorum. At H5'ten sonra fili muhtemelen D2'ye çekerim. At G4'e gitti. Bu piyon korumalı değil mi? Şimdi H3 oynasam bunu alamıyor. 1, 2, 3 ile koruyorum ve 3 ile saldırıyor. H3 bence güzel bir hamle. O at E5 alabilirim diye geldi muhtemelen at G4'e. Vezir D2 oynayabilirim. Atı istiyorum. At F5 tek hamle. Ona da muhtemelen fil F5 alırım. Çünkü bu filin pek bir etkinliği yok bu çaprazda.
Yani atla, fille almak daha iyi. Normalde fil o kadar erken verilmez ama senden fili istiyorum. Fil F8 muhtemelen daha iyi yani. Çünkü at H6 bir tehdit mi? Bilmiyorum, bakacağız. Burada at D6 da çok güzel hamle aslında ama yani at G7, şah G7 ve fil H6 çok güzel görünüyor. At G5 gelebilirim. At F7 çatal istiyorum. Şu an konum harika gerçekten ya. Çok akıyor yani şu an. Tekrardan F7'ye baskı. Kaleyle koruyamıyor. F6 sürebilir. Bakalım. Şah G8. Bunu hiç düşünmemiştim. Vezir G4. Açarak şah istiyorum. Şah H8. Bir de şöyle bir hamle yapsak. Ver H7'yi. Ver C6'yı. Şu an konum gerçekten çok güzel ama rakip de bir şekilde savundu. At F8 oynayabilir. Ne yaptım ben ya? Bu ne yaptı asıl? Yani <laughs> H7 boşta kaldı. Yani dedim fili koruyamıyor mu acaba dedim ama atla alır ve H7'yi korur diye düşündüm. Bu oyun çok hoşuma gitti. Hata yaptığımızı düşünmüyorum. O E5 sürüsü güzeldi. Buralar normal, taşlarımızı geliştirdik.
Evet ya şuradan bahsedeyim. Burada fil B3 çekseydim çok büyük bir hata olurdu muhtemelen. B4 işte at herhangi bir yere gittikten sonra da bu E4 boşta kalıyor. Yani bir tane piyon kaybetmiş oluyoruz. Ne gerek var ki tüm bunlara? O yüzden bu B4'ten sonra fil D3 önemli. A4, B4 ve artık E5 sürüsü orada parçalamak gerekiyordu çünkü. At G4'ü hiç beğenmedim çünkü zaten oyunun kopma noktası burasıydı. At H6'ya gitmek zorunda kaldı. Vezir D2 ile bir daha yüklendim. At F5'e gitti ve burada piyon kaybı oluştu. Evet, fille almak daha iyi. Normalde bu fil değerli denilebilir ama bu fil burada çok şey yapmıyor yani. Ama atla aldığımız zaman tüm bunları bu G7 filine olan baskı güzeldi. At G7'den sonra şah G7, fil G5 öneriyor makine aslında ama fil H6 bence çok güzel bir hamle. At G5 F7'den çatıl isteği. Vezir E7 korudu. Vezir F4 bir daha. Şah G8. Burada başta vezir G4 düşündüm aslında. Bu da güzel hamle aslında ama sonra çifte tehdit daha iyi oldu ve F5 vezir F6 çok kötü bir hamle. At F6 alır. Tüm her şeyi savunur diye bekliyordum. Burada ne yapardım? Muhtemelen C6'yı alır. Devam ederdim. Çünkü konum kolay değil ama onu söylemek lazım. Evet. Ve burada rakip uyudu H7'yi. Kazandık. Artı 7 puan geldi. Umarım keyif almışsınızdır. Öğretici bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.